Bu kez istikamet Lishui kenti. Bir köy değil ama doğayla iç içe, sakin ve huzurlu yaşamın bir başka adresi. Lishui kentinde sükunetin belki de en çok hakim olduğu nokta ise Longquan isimli kasaba denilebilir. İsmi belki çok bilinmiyor ama Çin yüzyıllardır İpek Yolu üzerinden bu kasabanın ürünlerini dünyaya sunuyor. Lishui kenti yaklaşık iki buçuk milyon nüfusa sahip. Bölgede başlıca geçim kaynakları çip üretiminde kullanılan yarı iletken madenler, dijital teknolojiler ve ilaç sanayi. Ancak Lishui kentinin öyle bir kasabası var ki o kasabanın şöhreti tüm Çin'e yayılmış durumda. Şu anda o kasabadayız. Burasının adı Longquan. Türkçe'ye çevirirsek bu ismi Ejderha Pınarı anlamına geliyor. Bu kasabayı bu kadar ünlü, şöhretli yapansa porselenleri. Çin porselenleri içinde Longquan'de yapılan seladon yani yeşim yeşili olanlar en kıymetlileri. Bin yıldan uzun süredir Longquan kasabasının toprağıyla yapılıp fırınlarında pişen porselenler bir zamanlar ülkenin gelişmişlik düzeyini gösteren birer ticari üründü. Dünyaca meşhur Çin porselenleri. Binlerce yıldır devam eden bir zanaat. Hatta bence bir sanat dalı diyebiliriz. Hatta öyle ki bir zamanlar İpek Yolu vasıtasıyla ta Çin'den Osmanlı saraylarına kadar gitmiş ve bugün hala daha çok büyük değer atfedilen Çin porselenleri var. Şimdi buralarda Çin'de Çin porselen tarihi hakkında konuştuğunuz zaman bu kültürün yarısının Zhejiang eyaletinde olduğu söyleniyor. Zhejiang eyaletinin sahip olduğu bu kültür mirasının neredeyse yarısı da şu an bulunduğumuz Longquan kasabasına ait. Babadan oğula geçen bir yapısı var ve şu anda ben de o geleneğin, o aile geleneğinin sürdüğü bir atölyedeyim. Burada üretilen porselenler toprak yapısına göre farklılıklar gösteriyor ama her zaman için tek bir rengi var. Ona da seladon deniyor. Bu rengi Türkçe'ye yeşim yeşili olarak çevirebiliriz. Yani çok katmanlı, çok farklı bir sanat dalı. Gelin biraz daha bilgi alalım bu konuda. Longquan kasabasındaki genç porselen ustalarından biri de Chansiye. Şu anda kendisinin stüdyosundayım. Sen bu geleneği, bu zanaatı babandan aldın. Acaba kasabada senin gibi genç ustalar var mı? Yani Longquan kasabasındaki bu gelenek nasıl yüzyıllardır devam ediyor? Bir parça senden dinleyebilir miyiz?
首先呢，呃，像我这样的
Eskiden gençler pek ilgi göstermezdi ama son yıllarda benim gibi genç porselen ustaları çoğalmaya başladı. Bunun en önemli nedenlerinden biri aslında Longquan kasabasının güzelliği. Büyük metropollerde yaşayan gençler oralardaki stresli yaşamdansa buradaki huzurlu hayatı tercih ediyor. Gelip ustaların yanında çıraklık yapıp işi öğreniyorlar. Sonra yeterli seviyeye gelince de kendi atölyelerini açıyorlar. Ama ben dahil ülkedeki gençlerin geleneksel Çin sanatlarına, tarihi mirasa eskisine göre daha bağlı olduğunu da belirtmem gerekir.
未来很有希望的一点。
Peki sen nasıl başladın? Bir gün yaramazlık yaptıktan sonra baban kulağından tuttu ve atölyeye mi soktu? <laughs>
That's a good question. Yes.
Aslında tam olarak öyle değil. Babamdan dolayı ben daha çok küçükken toprakla oynamaya başladım. Renklerini tanıdım. Oturduğumuz evin yanındaki porselen fabrikası da ürün çeşitliliğini tanımamda beni çok geliştirdi. Sonrasında eğitim alıp yaşamım boyunca bu sanatın da içinde olmak, geliştirmek, daha çok insana göstermek istedim.
的美感在哪里啊？
Bildiğim kadarıyla Song Hanedanlığı dönemine ait de çok önemli izler taşıyor e, bu Celadon porselenler, Longquan porselenleri. Acaba Song Hanedanlığı'yla bu renk ve porselen arasında nasıl bir ilişki var?
呃，为呃，首先为什么
Bin yıl kadar önce Song Hanedanlığı dönemindeki gösterişsiz ve saf güzellik anlayışı sadece porselenler değil, insanların kıyafetlerinde, mimaride, müzikte, resimde ve sanatın her alanında kendini gösteriyordu. Sonraki yüzyıllarda belki biraz unutuldu ama sadelik ve saflığın güzelliği yıllar sonra yeniden anlaşıldı ve Song Hanedanlığı'nın tarzı bugün de yaptığımız işlere yansıyor. Hatta Longquan porselenlerinin böylesine sevilmesinde de o sade ve saf güzellik anlayışının etkisi var.
社交平台上都在运用的一个词汇啊？
Şimdi Chauncey'nin söyledikleri bana mimar Mies van der Rohe'nin sözlerini hatırlattı. Less is more demişti. Yani az dahadır, yalın olan daha güzeldir şeklinde bir tasarım anlayışı, bir akım başlatmıştı. Song Hanedanlığı bunu galiba bin yıl önce kadar başlatmış diyebiliriz ve bugün de etkilerini görüyoruz. Peki Chauncey, beni babanla tanıştırır mısın? Buranın kurucusu o neticede. Ondan da biraz bilgi almak, tanışmak isterim.
嗯，我爸爸现在就在工作室。
Elbette tanışabilirsin. Atölyeye geçelim.
Sesi. Longquan kasabasının sahip olduğu porselen kültürü konusunda yaşayan bir bellek, yaşayan bir miras kabul edilen e, Yo Shua Chun adlı ustayla beraberiz. E, acaba kaç yıldır devam ediyor sizin geleneğiniz? E, burada çok fazla aile var porselen sanatıyla uğraşan. Siz acaba kimden el aldınız?
啊，我是
Ben bu işle bin dokuz yüz seksen bir yılında uğraşmaya başladım. kırk üç yıl olmuş. Porselen benim için bir aile mirası. Kuşaklardır bu işi yapıyoruz. Ben bu işle uğraşan altıncı nesilim, oğlum da yedinci.
第七代的亲子传承人。
Yaptığınız Longquan porselenlerini e, tüm dünyadaki diğer örneklerden ayıran ne oluyor? Hepsinin üzerinde farklı desenler var, bambaşka renkler ortaya çıkıyor. Yine seladon rengi, yeşim yeşili ama çok farklı tonlar elde ediyorsunuz. Acaba bu konuda nasıl bir ustalık gerekiyor?
啊，对，这这个问题问得很好。
Evet, bu açıklanması gereken bir konu. Longquan porselenleri sadece seladon, yani yeşim renginde yapılıyor olabilir. Ama baktığınızda çok farklı tonlar görüyorsunuz. Beyazdan laciverte kadar değişen bir skala var. Bu çeşitliliği sağlayansa toprağındaki demir. Longquan kasabası toprağının mineral yapısı dünyada tektir. Tabii sırlama sırasında kullandığımız maddeler ve pişirme de bunda etkili. Kullanılan iki tip fırın var. Ağabey ocağı ve kardeş ocağı. Kardeş ocağından çıkanlar erik rengi dediklerimiz. Bazı modellerin buz gibi çatladıklarını görüyorsunuz. Song Hanedanlığı döneminde kullanılan bir teknikle porselenlerin ocaktan çıktıktan sonra çatlaması sağlanıyordu. Bin sene önceki o teknik yüzyıllar içinde kayboldu. Ama ben araştırmalar yapıp deneyip yanılarak çatlatma yöntemini yeniden bulup kullanmaya başladım. Günümüzün yöntemleriyle birleştirdim. Şimdi oğlum da benden öğrendiklerini uyguluyor ama o çok daha farklı ve ileri sonuçlar elde edebiliyor. Çünkü oğlum benden farklı olarak üniversitede eğitim de aldı. Yani kendi fikirleriyle kendi yolundan gidiyor. Ama umarım aile geleneklerini de her zaman yaşatacaktır.
配合起来会更加的美丽。
Şimdi Longquan'li porselen ustasının söyledikleri bana Nazım Hikmet'in sözlerini hatırlattı. Ee, ölmüş babamdan ileride, doğmamış çocuğumdan gerideyim diyor. Hakikaten usta da öyle. Kendi babasından ileride ama oğlu ondan da ileride. Peki ben acaba bu sanatı deneyebilir miyim? Bu sanatı yapabilir miyim? Eminim Longquan porselenini yapmak yıllar ister, ustalık ister ama e, bana gösterebileceğiniz ufak bir iki teknik var mı?
好的，可以，我叫我儿子叶。
Tabii gösteririm ama çamura bulaşmadan, üstün kirlenmeden öğrenemezsin.
Longquan porselenlerini bu kadar eşsiz kılan etkenlerden biri de kuruyup sertleşmeleri için yerleştirildikleri fırınlar.
O meşhur Longquan porselenlerinin yapımında iki tip fırın kullanılıyor. Birincisi A B fırın, ikincisi ise kardeş fırın. A B fırının en büyük farkı içinden çıkan o önemli eserlerin kendiliğinden doğal şekilde çatlaması ve, e, üzerinde bir doku oluşturması. İşte o dokuya çok kıymet veriliyor. Şimdi o A B fırınlardan bir tanesinin önündeyiz. Yanımda da, e, içerideki eserleri hazırlayan genç bir usta var. Şimdi benim bildiğim bir Çin atasözü var. Çalışıyorsa kurcalama denir. Şimdi bu fırın da gayet güzel çalışıyor burada. Ben, e, açayım mı? Emin misiniz bana açtırmak istediğinize?
可以的。
O sözü hiç duymadım ama açabilirsin, sorun yok.
Porselenlerden çıkan o çınlamayı duyuyorsunuz değil mi? Bu aslında tam bin yıl önce kullanılan bir tekniğin son hanedanlığının sesi diyebiliriz.